Arkadaşlar, Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgesinde bulunan etnik kökeni Kürt olan Türk vatandaşlarımız yoğunluk olarak fazla. Biliyorsunuz o bölgede genelde etnik kökeni Kürt olan Türk vatandaşlarımız var. Nasıl Karadeniz bölgesinde işte Lazlar bir şekilde hani çoğunluğu kapsıyorsa Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde de Kürtler, etnik kökeni Kürt olan Türk vatandaşları kapsıyor. Ve siyasetçiler her seferinde onlardan oy almak için onların etnik kökenini kullanmaya çalışmışlardır. Yıllardır onları ayrıştıran siyasetçiler, yıllardır onları ötekileştiren siyasetçiler bir şekilde onların ayrı hakları olduğunu düşünerek dile getirmişlerdir. Her seçimde siyasetçiler ve partiler o coğrafyaya bağlı olan vatandaşlardan oy almak için bunu bir şekilde kullanmışlardır. Neden Karadeniz'de yapılmıyor bu? Neden İç Anadolu'da yapılmıyor bu? Neden Marmara'da, Akdeniz'de, Ege'de yapılmıyor bu da Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde genelde oluyor? Çünkü etnik köken olarak nüfus oranları yüksek ve duygusal bağlamda onları bir şekilde kendilerine çekmek istediler. Başarıyorlar mı? Evet, yıllardır başarıyorlar. Yıllardır etnik kökeni Kürt olan Türk vatandaşlarımız kendilerini her seferinde kullandırttılar. Yani çoğunluk olarak söylüyorum. Direkt genel olarak hepsini kastetmiyorum. Ama zamanla yetişen gençlik aslında bunun bir manipülasyon olduğunu, bunun algısal bir siyasi eylem olduğunu anlamaya başladı. Ve günümüzde yetişen gençlik artık kimsenin Kürt, Türk, Arap, Laz, Çerkez, etnik köken fark etmiyor. Herkesin aynı haklara sahip olduğu ve bu ülkenin bir cumhuriyet ülkesi olduğunu zaten meclise bakarak da anlayabiliriz. Mecliste etnik kökeni farklı olan bir sürü milletvekili var. Bir sürü bakanlar var. Bir sürü kamu görevlisi var. Eğer etnik kökene bakılsaydı şu anki meclis başkanı etnik kökeni Kürt olabilir miydi? Etnik kökene bakılıyor olsaydı zamanın istihbarat başkanı etnik kökeni Kürt olabilir miydi? Kamu görevlilerinin %60'ı etnik kökeni Kürt şu an. Yani kısacası ülkenin etnik kökenine takılan yok. Artık bu algıdan herkesin çıkması gerekiyor. Bakın gençlerimiz bu algıdan çıkmış ama günümüzde yetişkinlerimiz halen bu algıya sahip.
Mı gelip benim Kürtlüğümü savunacak? Ben Kürdüm, Kürtlüğümle de gurur duyuyorum ama burası Türkiye Cumhuriyeti. Senle benim aramda ne fark var? Sen de insansın, ben de insanım. Sen Kürtsün, ben de Kürdüm. Ama ben Kürdüm ama ben Türk'üm de.
Yani etnik kökeni Kürt olabilir ama Türk vatandaşı. Bu kadar basit ya, biz neyi anlatamıyoruz?
Benim atalarım da mesela burada savaştı. Benim kökenim de burada. Ben Türklüğümü de Kürtlüğümü de inkar etmiyorum. Biz ülkecek şu at gözlüklerini çıkarmadığımız sürece biz sürekli böyle yani sömürüleceğiz, sürekli ezileceğiz. Türk de, Kürt de, Laz da, Çerkez herkes de böyle sömürülüyor.
Ne güzel anlatmış değil mi arkadaşlar? Genç kızımız bu yaşta bu bilince sahipse bizim yetişkinlerimiz şahsi menfaatleri yoksa neden bu bilince sahip değiller? Bize emanet edilen bu cumhuriyet Kurtuluş Savaşı'ndan çıkıp kanlarla yazıldı. Türkiye Cumhuriyeti kolay kurulmadı, kolay kazanılmadı. Birbirimize girelim diye bu ülkeyi bize emanet etmediler. Birbirimize sahip çıkalım diye bize bu ülkeyi emanet ettiler ve ülkenin bütünlüğüne sahip çıkalım diye.